Yengeç ve Başak burçları arasındaki ilişki, genellikle uyumlu ve dengeli bir şekilde ilerleyebilir. Her iki burç da zodyakta karşılık gelen toprak elementinden gelir, bu da onları sağlam, pratik ve güvenilir kılar. Ancak, farklı kişilik özellikleri ve ihtiyaçlar, ilişkilerinde bazı dinamiklere neden olabilir. Yengeç, derin duygusal bağlar kurma eğilimindedir ve ev ve aileleri için güvenli bir liman oluşturmayı amaçlar. Duygusal olarak hassas ve koruyucudur. Başak da güvenilirlik arar ve düzenli ve düzenli bir yaşam tarzına değer verir. İlişkilerinde güven ve istikrar önemlidir. Bu nedenle, yengeçin duygusal derinliği ve Başak'ın pratik zekası, birbirlerini tamamlayabilir ve güvenli bir ilişki ortamı oluşturabilir. Yengeç, duygusal ihtiyaçlarını açıkça ifade etmeye eğilimli olabilir, ancak Başak daha gerçekçi ve mantıklı bir yaklaşım benimseyebilir. Bu nedenle, iletişimde bazen anlayış ve uyum gerekebilir. Ancak, her iki burç da sadık ve sadık olduğu için, karşılıklı anlayış ve sabır, iletişimlerini güçlendirebilir. Yengeç duygusal olarak daha hassas ve içsel bir odaklanmaya sahipken, Başak daha pratik ve gerçekçi olabilir. Bu, ilişkide bazı denge ve uyum gerektirebilir. Başak, yengeçe somut ve pratik çözümler sunabilirken, yengeç de Başak'a duygusal destek ve anlayış sağlayabilir. Her iki burç da çalışkan ve hedef odaklıdır. Ortak amaçlar ve hedefler belirleyerek birlikte çalışabilirler. Ev ve aile gibi ortak değerler etrafında birleşebilirler. Başak'ın düzen ve organize etme becerisi, yengeçin duygusal desteğiyle birleştiğinde, güçlü bir ekip oluşturabilirler. Yengeç ve Başak burçları, ilişkilerinde denge ve uyum sağlamak için çaba göstermelidir. Her iki taraf da karşılıklı anlayış, sabır ve iletişimde açıklık göstermelidir. Duygusal ihtiyaçlar ve pratik gereksinimler arasında denge kurmak, ilişkilerini güçlendirebilir ve uzun vadeli mutluluklarına katkıda bulunabilir. Sonuç olarak, Yengeç ve Başak burçları arasındaki ilişki, uyumlu ve dengeli olabilir. Her iki burç da birbirlerinin güçlü yönlerini takdir etmeli ve zayıf noktalarını kabul etmelidir. Karşılıklı saygı, anlayış ve sevgi, Yengeç ve Başak çiftinin sağlam bir temelde mutlu bir ilişki geliştirmesine yardımcı olabilir. Videonun sonuna geldik. Kanala destek olmak için lütfen videoları beğenip abone olabilir misiniz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.